Değerli komşularım, bugün sizlere önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki on dört Mayıs Pazar günü ülkemizde çok önemli bir seçim var. Oy kullanma hakkı demokrasimizin en temel haklarından biri ve bu hak bize verilen en önemli sorumluluk. Sandığa gitme hakkımızı kullanarak demokrasimize sahip çıkmalıyız ve geleceğimizin şekillenmesinde etkin bir rol oynamalıyız. Her birimizin oy kullanması ülkemizin demokrasisine ve geleceğine verdiği önemi gösterecek. Bu nedenle tüm vatandaşlarımızı sandığa giderek oy kullanmaya davet ediyorum. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Beşiktaş'ta yüksek bir katılım oranıyla sandığa gitmiştik. iki bin on dokuz yılında olduğu gibi bu yılda tüm komşularımızdan rekor bir katılım umuyorum. Sevgili Beşiktaşlılar, siz de biliyorsunuz ki kentimizde nüfusumuzun bir kısmını ileri yaştaki komşularımız ve engelli komşularımız oluşturuyor. Belediyemiz olarak ileri yaştaki ve engelli komşularımıza ulaşım konusunda yardımcı olacağız. Seçim günü oy kullanmak için ulaşım desteğine ihtiyaç duyan vatandaşlarımızın dört yüz kırk dört kırk dört elli beş numaralı çözüm merkezimizden bize ulaşarak kayıt yaptırmalarını rica ediyorum. Kayıt yaptıran komşularımız servislerimiz ile on dört Mayıs Pazar günü sıfır sekiz ile akşam on yedi saatleri arasında ekiplerimiz tarafından evlerinden alınarak oy kullanacağı sandıklara götürülecek. Haydi Türkiye! Haydi İstanbul ve haydi Beşiktaş. Ülkemize baharı hep birlikte getirelim. Sağlıklı ve mutlu bir gelecek dileğiyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor, iyi günler diliyorum.